Sivas Koyulhisar'ın Akseki yaylasından herkese merhabalar. Evet, bahar gelmiş, her taraf yemyeşil olmuş. Maşallah ağaçlar, odunlar, kuzaklar, kuşlar, kangallar. Bu geçen seneki yavru değil mi?
He.
Maşallah.
Ya bulaşık mı ya? Öteki.
O biri, o biri nerede?
Gel. Gel.
Gel Polat. Polat, Polat gel oğlum.
Bulaşık. Seni çattı oğlum.
Gel. Gel oğlum. Evet, bu da geçen seneki yavru. Maşallahı var. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. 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 <laughs> Evet, bu da kangal. Geçen seneki yavru. Yani daha dokuz aylık, yaşına da gelmedi. Ama maşallahı var. Evet, güzel de bir yağmur yağıyor. Bugün çiftliğe geldik. Yoğun bir gündü ama ıslanacağız gibi. Polat! Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Bahar gibisi yok, yaz gibisi yok. Hacım fiske açıldı. Yağmur yağıyordu. Burası nereydi? Tanıt, tanıt bakalım.
Kardeş burası Sivas Koyulhisar Akseki Köyü Karakum Yaylası.
Evet.
Burası da Kara Mustafa Paşa'nın çiftliği.
He, Mustafa Bey'in çiftliği.
Evet, Kara Mustafa Paşa'nın.
Yani burada domates, salatalık, biber, kavun, karpuz.
Tabii her şeyimiz var Allah'ın. Evet.
İnşallah Allah nasip ederse yazın yiyeceğiz. Doğru mu?
Tabii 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 tabii.
E kaç senedir burada yaşıyorsunuz? Ha, büyük başla uğraşıyor.
Ben e, doğma büyüme buralıyım da.
Büyük başla uğraşıyorsunuz herhalde.
Evet, sığırlarımız var, çiftlik var işte. Büyükbaş sığ, sığırlarımız da var. Çiftlikle uğraşıyoruz. Yani gece gündüz buradayız yani gördüğün gibi.
Yani hayvancılık zor mu meslek mi?
Yok, hayvancılık güzel bir meslek. Herkese tavsiye ederim. Güzel para var. Bugün tereyağı iki yüz bin lira, peynir yüz elli bin lira. Satmaya bulamıyoruz.
Yani tavsiye edeceğiniz bir meslek mi?
Evet, tavsiye edeceğim meslek tabii. Bugün beş kişilik bu kurban yetmiş bin lira.
Aynen, doğru diyorsun.
Yani beş tane tosunun olsa elli lira satsan iki yüz elli bin lira büyük para.
Katılıyorum.
Ama millet alışmış işte köy İstanbul'da hazır para yemeye veya da şuna buna.
Aynen.
Öyle bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet. E,
Yani güzel bir yer. Hayvancılığı herkese tavsiye ederim. Yapılması da lazım yani.
büyük baş mı tavsiye edersin, küçük baş mı?
Adam olan küçük baş, adamı yoksa büyük baş.
Büyük baş.
Evet.
Yani burada kalıyor ki yani yalnız adam e, diyorsun ki büyük baş hayvan.
Yani yani ben tek başıma aşağı yukarı yirmi tane, yirmi beş tane büyük başı çok rahat yapıyorum mesela.
Hmm. Ama yaşınız da genç sizin Mustafa Bey.
Evet, yani aşağı yukarı elli yaşındayım ama çok da severek yapıyorum, zevk alıyorum.
Maşallah.
Evet.
Maşallah. Maşallah.
Yani güzel yani. Bak bu gördüğün yer mesela danalarımız yayılıyor.
Geliyorum.
Bak danalar atıyoruz buraya. otuz dönüm.
Evet.
Yaz kış danalar burada. Sabah inekleri sağarık, danaları buraya atarız.
Ben,
Akşam buradan alır, inekleri sağarık, ahura atarız.
ben burayı ekin sandım ya.
Burası e, yani ekin değil de yulaf, yonca, korunge. Bu şekil ekiyoruz, danalar yayılıyor.
Evet.
Bak şu meyvelerin dipleri mesela. Bu aşağı gidiyor aşağı yukarı. otuz dönüm var.
Peki kangalların hakkında ne düşünüyorsunuz Mustafa Bey?
Kangallarımız güzel bir köpektir. Yani dostu düşmanı bilir. Mesela sığırlarımız ise yabancı bir sığır gelse koymazlar.
Peki bazıları diyor ki dişiler daha sadık diyor. Erkeğe şey diyor.
Yani dişiler de, evet dişiler de sadıktır.
Yani fikir olarak
Erkekler daha güzeldir ama. Ama tam hakiki kangal beslemeyeceksin. Böyle yerlere kırma çok süper oluyor.
ha, kırma.
Kırma çok süper oluyor. Kırma hem çok sezgen hem de çok arsız.
Yani diyorsun ki daha sa daha sadık, doğru mu?
Çok arsız yani. Evet, çok sadık. Yani hakiki kangallar burada göbekli adamlara benziyor. Pek iş yapamaz ama bunlar genç adamlar gibi. Hemen yetişirler tabii ki.
Peki burada ayı veya domuz gibi ne gibi hayvanlar var?
Hepsi var. Ayı da var, domuz da var, kurt da var. Ama bak mesela bizim tavuklarımız gördüğün gibi hep bu ormanlarda yayılır.
Hmm, anladım.
Buralarda yayılır.
Yani bunlar da e, sözünüzü kesiyorum herhalde kangalların sayesinde, doğru mu?
Hayatta bir iki sansar göremez. Tabii bunların sayesinde.
Yani herhangi bir yabani hayvan.
Yok yok yok. Mesela biz burada bak burası ormanın içerisinde gördüğün gibi hayvanın, yabani hayvanın bol yerinde. Biz buraya bırakırız danalarımızı gideriz. Hiç korkmayız kurttan kuştan yani. Bunlar buradayken.
Evet.
Ama bunlar olmadığı zaman çok tehlikeli.
Peki teşekkür ederiz Mustafa Bey bilgileriniz için.
Sağ olun, iyi günler.
Evet değerli insanlar. Bugün de Kara Mustafa Bey'in çiftliğindeyiz. Bu haftayı da böyle geçiriyoruz. Beğenip ve banyo beğeni yaparsanız seviniriz inşallah.